Eskiden güreşçiydik. Bizim insanlarımız güreşçiydi.
Geçtiğimiz hafta sonu Milas'ta Ören Gençlik ve Spor Derneği tarafından merhum milli güreşçi Ahmet Kozak anısına eğitim yararına düzenlenen yağlı pehlivan güreşleri gerçekleştirildi. Ören Stadyumunda düzenlenen güreşlere çeşitli bölgelerden 16 baş pehlivan ve 230 güreşçi katıldı. Çok sayıda küçük pehlivan adaylarının da deste ve karabacak ayaklarında mücadele ettiği güreşleri Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, Muğla CHP Milletvekilleri Ömer Süha Aldan, Nurettin Demir, MHP Milletvekili Mehmet Erdoğan, birçok siyasi parti temsilcileri ve yaklaşık 5000 vatandaş izledi. Düzenlenen yağlı pehlivan güreşlerine erkeklerin yanı sıra çok sayıda kadının da takip etmesi dikkat çekti. Organizasyonda güreş ağalığı ise 30 bin lirayla iş adamı Mehmet Yılmaz'ın oldu. Sabah saat 10'dan itibaren çekişmeli geçen mücadelelerde baş pehlivanlık için Antalya Muratpaşa Belediyesi adına güreşen Orhan Okulu ile Ankara Büyükşehir Belediyesi adına güreşen Osman Özgün yarıştı. Mücadeleyi Orhan Okulu kazandı. Üçüncülüğü İsmail Balaban ve İsmail Koç paylaştı. Galibiyetin ardından gazetecilere açıklama yapan başpehlivan Orhan Okulu, sezonun ilk güreşini kazanmaktan dolayı mutlu olduğunu dile getirerek "Güreşlerimiz zorlu geçti ama kazandığım için sevinçliyim" dedi. Ören Gençlik ve Spor Derneği Başkanı Fatih Özbey de güreşlerden elde ettiğimiz geliri mahalledeki ilk ve ortaokulun bilgisayar laboratuvarındaki eksikliği gidermek için kullanacağız şeklinde konuştu. Öte yandan organizasyonda bir ilk de yaşandı. Güreşlerin devam ettiği sırada Muğla paraşüt takımı alana başarılı bir iniş gerçekleştirdi. Paraşütçülerin alana inişi izleyenler tarafından ilgiyle izlendi.
Ter dökmüş, madalyalar.